Ankara'da bir büyük rekor kıracağız. O gece en çok konuşulacak konulardan bir tanesi bu olacak. O rekoru çok sağlam bir takımla kuracağız. Ama o takımın Ankara'daki kaptanının selamını söylüyorum size. Mansur Başkan'ın selamlarını getirdim. Mansur Başkan geldiği günden beri Ankara'da huzur var, Ankara'da güven var, Ankara'da sevgi var, Ankara'da mutluluk var. Birilerinin yaptığı gibi artık ayrımcılık yok, partizanlık yok. Bütün Ankara'yı hep birlikte kucaklamak var. Teşekkür ediyoruz kendisine. Tabii seçmenin kararına, seçmenin vereceği karara sonuna kadar saygılıyız. Şimdiden kimse seçmenin kararına ipotek koyamaz. Ama televizyonlardaki bütün yorumcular ve anketleri yapan firmaların bütün temsilcileri şunu söylüyorlar. Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanlık yarışı artık bitti. O yarışın sonu belli. Ama ama biliyorsunuz pandemi yaşadık. Millet pandemide şaşkın, korku içinde, ne yapacağını bilemez haldeyken, üç tane maskeyi dağıtamayanların eli ayağına karışmışken, bütün büyükşehir belediye başkanlarımız ve Mansur Başkan maskesinden hijyen kitine, evlere gıda desteğinden hiç gözün görmediği yerde veresiye defterlerinin kapatıldığı dayanışma belediyeciklerine kadar hem bizi gururlandıran, hem Ankara'yı onurlandıran, hem de insan onuruna yakışır bir sosyal belediyecilik anlayışını bütün Türkiye'ye gösterirken en büyük sıkıntısı neydi? Hizmet etmek istediğinde sürekli elini kolunu bağlayan, ellerini arkasından bağlayan Büyükşehir Belediye Meclis çoğunluğunun olmamasıydı. Şimdi Büyükşehir seçiminde Mansur Başkan tamam ama hepimize düşen bir görev var. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çoğunluğu alacağız. Çoğunluğu alacağız. Bunun içinde rehavete kapılmak yok. Bunun için bir tek oyun bile önemi var.
Biz seçimi kazanıyoruz. Nasıl alıyoruz? Olsun varsın. Ben gitmesem de olur. Yok komşum hasta, gelmeyi versin. Nasılsa kazandı Mansur Başkan. Ya da efendim üçüncü kattaki engelli seçmeni üzmeyeyim, yormayayım. Nasıl aldık seçimi? Bu öyle bir seçim değil. Bu seçim belki bir oyla Ankara Büyükşehir'e bir fazla belediye meclis üyesi yollayacağımız ve o bir oyla Ankara'da çoğunluğu kazanacağımız bir seçimdeyiz. Bu işin önemini, ciddiyetini, fedakarlığını, cefakarlığını sizlere emanet ediyorum.